Zeynep Bastık, sevgilisi Serkay Tütüncü ile bir projede yer almayı düşünmediklerini belirtti. Bu konudaki soruya nazara inanıyorum diyerek yanıt veren şarkıcı, genç yaşta anne olma hayalini de paylaştı. Danla Biliç'in YouTube dönüş projesi Danlacast'e konuk olan Bastık, makyaj ve kozmetik ürünlerine bakış açısını anlattı. Kozmetik ürünlerine çok para harcamıyorum. Makyajı seviyorum ama kendi sınırlarım içinde kalmayı tercih ediyorum. Ağır makyaj yapmıyorum, sadece yüzümü renklendirmeyi seviyorum. Zaman zaman makyajsız da dışarı çıkıyorum, ille de yapma takıntım yok dedi. Alışveriş alışkanlıklarıyla ilgili olarak da eskisi kadar alışveriş yapmıyorum, gereksiz harcamalardan kaçınıyorum. Artık sadece ihtiyacım olduğunda alıyorum. Son dönemde en çok parayı yemek için harcıyorum ifadelerini kullandı. Bir dönem oyunculuk da yapan ve birkaç dizi projesinde yer alan şarkıcı, bu konudaki düşüncelerini "Müzik kariyerim benim için ön planda. Oyunculuk yaptım, deneyim kazandım ama şu an ağırlıklı olarak müzikle ilgileniyorum. Yine de doğru proje ve doğru zaman olursa yer almak isterim" sözleriyle aktardı. Sevgilisiyle bir projede yer alıp almayacaklarına dair sorulara ise, "Bu soru çok soruluyor ama istemiyoruz. Göz önünde olmayı sevmiyoruz, nazara da inanıyorum. Kendi yolumuzda ilerliyoruz" diyerek açıklık getirdi. Çocuk sahibi olma isteğiyle ilgili konuşan 31 yaşındaki şarkıcı, "Gençken, enerjim yerindeyken anne olmak istiyorum. Çocuk istediğimizde evlilik de olsun isterim ama evliliği gerekli ya da zorunlu bir şey olarak görmüyorum. Doğru insanla doğru zamanda hayatını birleştirme fikri bana romantik geliyor. Evliliğin aşkı öldürdüğüne de inanmıyorum, bu tamamen kişilere bağlı" şeklinde konuştu.